Merhaba değerli arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Ee, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki seçim, Joe Biden başkan olursa Türkiye'yi ve dünyayı neler bekliyor? Nasıl etkilenir? Bu konuda size bir değerlendirme yapacağım. Arkadaşlar öncelikle bir duyuru yapayım. YouTube'da çok fazla e, YouTuber'lar tarafından videolarım yayınlanıyor. Bu YouTuber arkadaşlara duyuru yapıyorum. E, Pazartesi gününe kadar lütfen benimle ilgili videoları kaldırın. E, yanlış yapıyorsunuz. Bunun ekonomik yönünden çok e, neler olduğundan hiçbir fikriniz yok. Örnek vereyim, bir tanesi başlık atmış. Abdullah Çiftçi dedi ki Türkiye parçalanacak. Bu ne terbiyesizlik. Biri yine başlık atmış. Abdullah Çiftçi dolar euro yükseliyor, siz işinize bakın, hiçbir önemi yok dedi. Arkadaşlar bu şekilde şahsımla ilgili algı oluşturuyorsunuz. üç kuruş para kazanacağız diyerek veyahut da kötü niyetle. Türkiye'de telif noktasında e, çok iyi bir avukat var. Ünlülerin avukatı. İsmi Kadir Kurtuluş. Daha önce de söyledim. Kadir Bey'e pazartesi günü itibaren yetki veriyorum. Hakkınızda dava açılacak. Ayrıca benimle ilgili videolarda telif atılıp televizyonlarla da telif attıraraktan kanalınız kapatılabilir. Kanalınızın kapatılmaması için lütfen saçma sapan başlık atarak yayınladığınız videolarımı kaldırın. Gelelim şimdi Amerikan seçimlerine arkadaşlar. Ee, seçimlerde önce e, seçim gecesi Trump, seçimden önce Joe Biden'a tüm bahis siteleri vermişti. Seçim gecesi ilerleyen saatlerde Trump kazandı diye bir algı oluştu. Bahis siteleri Trump'a yöneldi. Seçim sayımları gece durdurulmuştu. Sabahleyin yeniden başlandı. Bir baktık Joe Biden öne geçmiş. Küreselci olanlar bile Trump kazanıyor demişti. Şimdi bu akşam son e, saat altı gibi, yaklaşık beş buçuk gibi de Joe Biden'ın Amerikan başkanı olduğuna dair gayri resmi açıklamalar var. Oy sayımları devam ediyor. Trump altı e, noktada mahkemeye vermiş. Yüksek mahkeme sadece Pensilvanya'daki postayla kullanılan oyların ayrı tutulmasını, daha sonra onların ele alınacağını belirtiyor. Sonuçta gürültülü geçen bir seçim var ancak bu gürültü devam edecek. Böyle bitmeyecek. Şimdi e, ne bekliyor? Öncelikle Amerikan tarihinde ilginç başkanlar var. Benim önemli bulduğum altı tane doktrin var. Trump yedincisi idi. Bunlardan birincisi James Monroe. bin sekiz yüz yirmi üçte diyor ki biz Amerikalılar Avrupa'ya karışmıyoruz ama dünyanın geri kalanına karışmıyoruz. Avrupa'nın da bizim işlerimize müdahil olmasına izin vermeyeceğiz diyor.
Ve uzun süre Birinci Dünya Savaşı'na kadar Amerika dünyanın hiçbir yerine öyle fazla karışmıyor. Birinci Dünya Savaşı'na müdahil oluyor. İkinci önemli bulduğum doktrin de e, bu anlamda buna benzer Nixon doktrinidir. Başkan Nixon bin dokuz yüz yetmişte e, Amerika dünyanın her tarafına asker göndermesine gerek yok. Müttefiklerimiz artık göndersin. Biz lojistik destek verelim diyorlar. Sonra bir Watergate skandalı oluşuyor. Nixon istifa ediyor, ceza alıyor, yargılanıyor, ceza alıyor ve bir sonraki başkan tarafından cezası affediliyor. Yine sistem dışı hareket eden bir Kennedy vardı. Kennedy de biliyorsunuz suikastla öldürüldü. Kennedy'nin en büyük şeyi Amerikan Merkez Bankası ailelerin elinde olamaz, özel sektörde Amerika'nındır diyerekten bir yasa tasarısıyla Merkez Bankası'nı Amerikan hükümetine bağlamıştı. Ancak suikast sonrası gelen başkan yeniden ailelere verdi. Ondan sonraki en önemli aykırı başkan diyebileceğimiz Başkan Trump vardı. Amerika'nın dünya jandarması değil, bizim Orta Doğu'da, diğer dünyanın değişik yerlerinde askeri faaliyetlerden kaybettiğimiz çok büyük paralar var. Yeniden Amerika, büyük Amerika için gücümüzü ülkemizin iç işlerine verip e, istihdamın Amerika'da, yatırımın Amerika'da, Amerikan şirketlerinin dışarıda iş yapmaması gerektiği açıklamaları vardı ve Çin'le giriştiği mücadeleler vardı. Küreselleşmeye karşı alternatif projeler geliştiriyordu. Birleşmiş Milletler merkezli olan Dünya Sağlık Örgütü'nden ayrılmıştı. Bugün de Doğu Türkistan'daki İslami Hareketi terör listesinden çıkarttı. Trump'ın birçok uygulamaları var. Bunları değişik zamanlarda anlattık. Şimdi eğer Trump başkanlıktan kesin resmi olarak kaybederse Başkan Nixon gibi ceza alma davalarla karşılaşabilir. Geçmişte Trump dört bin kere dava edilmiş. Hepsinden yırtmış. Ama e, küreselciler bu kez onu e, farklı bir muameleye çekebilirler. Amerika'da arkadaşlar benim görüşüm sürekli küreselcilerin ulus devletlere galip geleceği yönünde. Bunun nedeni de e, ulus devlet yöneticilerinin yeryüzünde küresel mekanizmayı çok doğru algılayamamasından kaynak. Algılasa zaten galip gelemezler. Henüz şu an bu şeyin çok da farkında değiller. E, Trump'ın davaları var, Amerika'daki olaylar var. Amerika derin bir kutuplaşmanın içerisine girdi. Seçimlerde de gördük ki sistem kimi isterse onu kazandırıyor burada. Yani e, Trump ısrarla postayla oy kullanılmasına karşı çıkmıştı. Burada hile olabilir şeklinde. Trump'ın bunları açıklarken medya kuruluşları yayını kesti, izin vermedi. Sosyal medya platformları yayını kesti. Veyahut da Trump'ın şeylerini engellediler. Burada neyi görüyoruz?
Trump zaten söylüyordu, medyanın yüzde doksan yedisi bana karşı, bu nedenle Twitter'da yazıyorum diyordu. Bu başkanlık uygulamalarında da bunu gördük. Bu Amerika'nın iç işleri. Biz ne Trumpçıyız ne Biden'cıyız arkadaşlar. Biz Türk'üz, Türkiye'ciyiz. Yaklaşımımız böyle. Trump alsaydı farklı bir politika bölgede uygulanacaktı. Biden aldığı için biraz daha farklı ama özü çok da değişmez. Fakat Biden küreselleşmeye, özellikle Türkiye için değil de küreselleşme yönünde dünyanın, Amerika'nın Trump küreselleşmenin biraz dışına çıkartmak istiyordu. Ancak Biden geldiğinde artık Çin'le beraber küreselleşme üzerine ortak projeler de yapacaktır. Trump'ın kapıştığı birçok Çin'le konuda ortak hareket edeceklerdir. Şimdi Türkiye bundan nasıl etkilenir? Dünya nasıl etkilenir? Trump alsaydı onu anlattım. Yani iki başlı bir internet görünüyordu dünyada. Uygulamalar, Çin uygulamalarını yasaklamıştı. TikTok, WeChat, e, Huawei yasaklamıştı. E, ekipmanlarının kullanılmasını, benzeri şeyleri yasaklayarak gidiyorlardı. Şimdi Joe Biden aldı. Joe Biden'la Çin'in patronları zaten aynı. Küresel mekanizmada. Mesela Joe Biden e, zenginlerden daha çok vergi alacağız diyor. Trump da buna karşı çıkıyordu. Kapitalizm zaten zengini zengin ediyor. Fukarayı da fukaraya bırakıyor. Joe Biden'ın zenginden çok vergi alacağız demesi sosyalist olmasına kaynaklanmıyor. Çünkü küresel mekanizma e, İkinci Dünya Savaşı'ndan kurulan düzeni yedi bitirdi. Bu düzende kahveci olarak da tüm kumar oynayanlar, ulus devletler geldi. Hepsi kaybetti. Hepsi borçlu. Dünyanın iki yüz altmış trilyon borcu var. Amerika borçlu. Ekonomisini iyi yönetemediği için de borçlu. İngiltere borçlu, Almanya borçlu, Japonya borçlu, Çin borçlu. Hiçbir ülke ekonomisini yönetemiyor bu. Arkadaşlar sistem onun üzerine kurulu zaten. Dünyada hem ulus devletleri hem de ulus devlet vatandaşlarının borçlanması üzerine kurulu bir sistem var. Bu sistemde Ali, Veli, A parti, B parti çok fark etmiyor. Kaybetmeye mahkumdur. Aldığı borçla bir süre gider. Borç bittiğinde senin öbürü gelsin. Çünkü iktidar iştahlısı daima çoktur. Sistemi sorgulamaz. Şimdi Biden yoksula yardım ediyoruz şeklindeki yaklaşımı paydaş kapitalizmde küreselcilerin böyle isimlendiriyorlar. Çünkü sistem yürümüyor. Sistem yürümediği zaman bir kaotik ortam oluşacak. Bunun için ne diyorlar? Şimdi korona dijitalleşmeye bir vesile oluyor. Korona ekonomisi oluştu. Birçok ulus devlet Türkiye dahil hızlı bir şekilde ekonomik yönden aşağı doğru gidiyor. Turizm gelirleri gidiyor. İthalat ihracatında birçok problemler var. Yatırım noktasında istekli değil yatırımcılar. Sadece Türkiye'ye değil birçok ülkede böyle. Bundan da en fazla etkilenecek ülkeler gelişmekte olan ülkeler.
Gelişmekte olan ülkeler daha çok borçla dönüyor çünkü. Diğerleri de borçla dönüyor ama e, borçla dönünce böyle bir ortamda borçlular ilk sıkıntıyı çeker. Şimdi Joe Biden'ın e, zenginden daha çok vergi alma demesi küresel bir projedir. Çünkü kapitalizmden büyüdüler, büyüdüler, büyüdüler. E şimdi gidecek yer yok. Vatandaş indi aşağıya, herkes gırtlağına kadar borçlu. E şimdi vatandaşın tarafına geçtiler. Daha çok vergi alalım. Vatandaşlık temel geliri verelim. Herkese bir maaş bağlayalım. E, kapitalizm artık yamayla kurtulmaz, bitti. Sonrasını konuşalım diyorlar. Sonrası ekonomik bir proje değil. Sonrasını çok anlattık. Dijital dünyada bir sistem entegrasyonu. Yani e, dijital teknolojiyle biyolojik Allah'ın teknolojisi olan diyelim hadi biyolojik insanın entegrasyonu, birleştirilmesi. Bunun için de insana yaşatmak için e, temel bir gelir önerelim diyorlar. Bunları ayrı ayrı anlattım, daha da anlatacağım. Şimdi Joe Biden'ın e, Türkiye'ye etkisini anlatmadan önce dünyada neler olabilir? Joe Biden küreselci arkadaşlar. E, küreselin bayrağını şu an Çin çekiyor. Komünist dediğimiz Çin aslında komünizmden çok bir dijital diktatörlük var. Yani dijital bir devlet var. Çin'deki uygulamalar birebir Amerika'da da olacak. Aynen. Adım adım. Yani sistem her şeyi gözetliyor. İnsanın adım atma şansı yok. Sisteme aykırı düşenin nasıl ki Trump'ın Facebook, Twitter, Trump'ın mesajlarını yayınlamadı. Büyük medya sansürledi. Bir süre sonra aynı mekanizma dijitalizmde olacaktır. Yani sistemin dışına çıkmayın. Avrupa'da birçok yerde gösteri var. Bugün yine Almanya'da vardı. Bizim medyaya çok fazla yansımıyor. İnsanlar bu şeylerin farkında. Ee, yani dijital yaşamı, dijitalizm sosyolojiyi dönüştürüyor, yaşamı etkiliyor, insanı etkiliyor. E insanlar bunalıyor doğal olarak da ve sorguluyor. Nereye gidiyoruz? Yenilikçilik, ilericilik adı altında dijital bir köleliğe mi gidiyoruz diye sorgulama başladı. E, Trump e, Çin'le olan mücadelesinde bir Asya NATO'su kurma fikrindeydi. Biden daha çok ekonomik, Obama'nın yaptığı gibi Trans-Pasifik ekonomik bölge anlaşmalarını yeniden canlandıracak. Birleşmiş Milletler'e Çin tam destek veriyor. Gavi aşı forumuna katılmıştı. Trump katılmamıştı. Mesela Joe Biden'ın ilk işi Dünya Sağlık Örgütü'ne yeniden Amerika'yı çıktı, çıkmıştı. Yeniden entegre edecek ve Gavi aşı forumuna katılacak. Öyle görünüyor. Ve e, küreselleşmede, dijitalizmde Çin'den çarpışma değil de el altından ortak projeler gündeme gelebilir. Amerika'nın kendi içindeki bu kutuplaşma E, neyle biraz daha belirginleşecek? Joe Biden ben koronayı çözeceğim diyor geldiğimde, ciddi tedbirler alacağım diyor. Tedbir Dünya Sağlık Örgütü'nün tedbirleridir. Amerika'da birçok eyalet, kimi e, demokrat e, vali, kimi cumhuriyetçi vali. Cumhuriyetçi valiler genelde Dünya Sağlık Örgütü'ne paralel gitmiyorlar, kapatmaya gitmediler. Korona bu kış ciddi anlamda e, ilerleyecek görünüyor. Bunu zaten biliyoruz. Eğer korona gelmeseydi Trump başkanlığı kabul eder mi, kaybeder miydi? Orası biraz tartışılır. Sistem isterse herkese kaybettirir ama korona ciddi bir faktör oldu insanların üzerinde. Çünkü işsizliği çözmüş bir başkan vardı Amerika'da. Ciddi anlamda toparlıyordu. Korona yere bir etti. elli milyon civarında işsiz oluşturdu Amerika'da. Biden'ın dünya ile ilgili temel şeyi Çin'le, küreselleşmeyle çatışan bir Amerikan politikası yerine işbirliği yapan e, küreselleşmede daha bu süreç hızlandıracak. Amerika'da, Kaliforniya'da temel vatandaşlık geliri denemeleri vardı. Şimdi Amerika çapında, Amerikan hükümeti öncülüğünde yeni bir deneme muhtemelen olacaktır. Kapitalizmin konuşulması, bir sonraki seviyenin konuş, e, konuşulması daha çok gündemde olacaktır. Şimdi demokratlar ideolojik olaraktan dünyanın ideoloji ithal etme noktasında zaten görüşleri öyle. Joe Biden'ın başkan adayı olmadan önce New York Times'a vermiş olduğu röportajında Türkiye'de de sandık darbesi gerekiyor şeklinde açıklamaları vardı. Demokratlar genelde sivil toplum kuruluşları üzerinde kadına yardım, gence yardım, çocuğa yardım gibi değişik şeyler adı altında birçok ülkede muhalefeti zaten organize ediyorlardı. Bunun başında da Soros vakıfları ve başka open source, open e, açık toplum e, şey vakfı vardı. Onunla benzer dünyanın birçok yerinde vardı. Bunlar yine aynen devam edecekler. Fakat ne eski dünya eski ne de Amerika eski. Yani dünya artık birçok şeyin ulus devletler farkında. Amerika'dan gelebilecek bu tip şeylerde ayyuka çıktı. Amerika demokrasi dediğinde <laughs> insanlar bunun ne anlama geldiğini biliyor. O kadar rahat hareket edemeyecekler. Şimdi dünyanın e, tez antitez çerçevesinde tez Amerika'ydı. Artık Çin tez, antitez Amerika e, koymuşlardı. Şimdi tez antitez biraz karışacak. Biden'la beraber sahte bir mekanizma ortaya çıkacak. Çünkü küreselleşmede ortak hareket ediyorlar. Burada biraz ulus Boris Johnson'ın, kraliçenin temsil ettiği İngiltere biraz dışarıda kalacak bu sistemde. City of London İngiltere'de ama iki başlıdır İngiltere. Zaten New York sermayesi City of London. Bu küresel dünyanın fikir babaları buralardır. Dijitalleşmenin iyi yönlerini biliyoruz. Bizim hayatımıza ciddi şeyler kattı. Ama bizi ilgilendiren, yaşamımızı değiştiren, etkileyebilecek olan, dönüştürebilecek olan yönlerinde biz zaman zaman anlatıyoruz, tartışmamız lazım şeklinde. Şimdi Biden önceliği e, Yine Orta Doğu'da olacak. Başkan Trump'ın damadı Jared Kushner vardı. Orta Doğu politikasını o şekillendiriyordu İsrail lehine. Kendisi de Yahudiydi zaten. Damat gitti, gelin geldi şimdi. Joe Biden'ın yardımcısı Kamala Harris, kocası Yahudidir. Amerika'da iki bin dokuzdaki Temsilciler Meclisi'nde Ermeni soykırımı, sözde soykırımını geçiren öncülerden biridir. Joe Biden de Ermenilerin yanındadır bu noktada. Yine Suriye politikası İsrail endeksi düşünüyor Kamala Harris ve Türkiye'de çok sıcak bakan biri değil. E, Joe Biden'ın görüşleri zaten belli Türkiye'ye karşı. Sahte bir demokrat algıyla e, birçok ülkenin iç işlerine karışmayı deneyeceklerdir. Eski şeyi yakalayabilirler mi? Hayır, yakalayamazlar. Neden yakalayamazlar? Arkadaşlar, Türkiye eski Türkiye değil. Kendi içinde FETÖ'yü temizlemiş, temizlemeye de devam eden, çalışan bir Türkiye var. İstihbaratını oturtmuş. Yani Amerika'dan gelebilecek o tip vakıflar üzerinden e, tatlı dilli gelebilecek sözde demokratların e, istihbarat aparatı olduğunu Türkiye artık biliyor. Bu nedenle o şekilde Türkiye'ye gelme şansları biraz zayıf. Türkiye'nin kendi çizdiği bir strateji var. Ne doğu ne batı, Türkiye eksen şeklinde bu noktada devam ediyor Türkiye. E, fonlar, dünyada küresel fonlar e, Çin tarafına doğru kayıyor. Bakarsanız Afrika'yı fonlayan, tüm dünyada birçok yeri fonlayan Çin'dir. Çin derken bu Çin Komünist Partisi'nin fonları, bunlara hayır. New York fonları, Londra fonları Çin üzerinden geliyor. Türkiye konum olaraktan bir Çin'in bir kuşak bir yol projesinde kritik bir yerde. O nedenle bir kalemde Türkiye'yi çizip atacak bir durumda değiller. Şimdi Joe Biden'ın önünde ilk şey S dört yüz olacak. Aralık ayının onunda Amerika'da Temsilciler Meclisi'nin e, toplantısı var tatil öncesi. on birinde de Senato'nun toplantısı var. Başkan Trump'ın imzasıyla iki bin on dokuzda Amerika'nın hasımlarıyla ekonomik yaptırımlar uygulanması yasası vardı. E, bu yasada Türkiye'ye on iki maddelik bir yaptırım vardı. Başkan beş maddeyi e, en azından seçip bu yaptırım uygulaması gerekiyordu. üçte iki olaraktan Temsilciler Meclisi'nden ve Senato'dan Türkiye'ye karşı yaptırım çıktı fakat Trump bunu engellemişti. Şimdi bu işte üçte iki olarak çıkmadığı için Senato'da engellemişti. Temsilciler Meclisi'nde çıktı. Şimdi on bir Aralık'taki toplantı sonrası Senato'da da üçte iki çıkarsa bu, ki muhtemelen çıkacaktır, Trump bunu imzalamak zorunda kalabilir.
E, Amerika'daki Temsilciler Meclisi'ni yine demokratlar aldı. E, Senato ise Georgia eyaletinde kilitlendi. Ocak'ta yeni seçim var. Şu an kırk sekiz demokratlar, kırk sekizde cumhuriyetçiler. Georgia'da iki tane e, şey var, senato üyesi seçilecek Ocak'ta. Eğer cumhuriyetçiler alırsa senatoyu cumhuriyetçiler ele geçirecek. Bu demokratların için oldukça zor bir dönem. Çünkü Amerikan Kongresi'nde Temsilciler Meclisi'nin aldığı karar senatodan onay olmadan başkana sunulmuyor. Amerika'nın eğer cumhuriyetçi alırsa enerjisini kendi içinde yine harcamaya devam edecek. Her şekilde devam edecek de Senato cumhuriyetçilerde kalırsa bu e, farklı bir sonuç çıkartacak. Şimdi bu seçimde e, Fox News e, kanalı bile Trump'ı anında terk ettiğini görüyoruz. Birçok Trump'ın yanında olan medya, bazı cumhuriyetçiler de terk etti. E, bir yerlerden mesaj almışlar ya da kazanana göre uyduruyorlar kendilerini. E, Trump'ın mahkeme girişimleri, Trump'ın oğulları ikisi de açıklama yaptı. Bazı cumhuriyetçiler bizi sattı şeklinde. Bunlardan sonuç çıkar çıkmaz onu bilemeyiz. Ama Joe Biden'ı bu adamla oturtacaklar. Joe Biden'ın Türkiye'deki önceliği S dört yüz'e olacak. Çünkü Joe Biden NATO'yu güçlendirmek istiyor. Şimdi güçlendirmek istediğinde NATO'nun ikinci büyük ordusu Türkiye. E, Türkiye'de mahkum aynı şekilde. NATO'yu istiyorsa Ruslara karşı öncelikle Türkiye'ye baskı yaparak, ötekileştirerek değil, bir noktada el uzatarak gelmesi lazım. Çünkü küresel mekanizma e, Amerika'ya verdiği rol Rusya'yı çevrele. Doğu Avrupa üzerinden, Türkiye üzerinden NATO çevriliyordu. Türkiye S dört yüz almasıyla farklı bir durum çıktı. Bunun üzerine çok gelecekler. Öncelikle ikna etmek için Türkiye'ye gelecekler. Ee, diğer şekilde Kamala Harris'in bölgedeki politikası belli. Yani damat gitti, gelin geldi. İsrail için değişmiyor. Ee, Başkan Trump on bir Eylül'de iki bin yirmide bir açıklama yapmıştı. Seçilirsem önceliğimi İran'a nükleer anlaşmaya vereceğim diye. O haberi okuduğumda anlaşılan dedim Trump Yahudiler tarafından satıldığını anladı. Bugün, dün İsrail'li eski bir bakan Yahudiler Trump'ı sattı, bu kez demokratları desteklediler, kullanıp attı demek istiyor yani Türkçesi. E, demokratların kazanmasıyla Türkiye'de e, Türkiye'ci değil de Amerikancı, küreselci olanlar daha sesini gür yükseltecek. Sanki demokratlar geldi, emir verecek Joe Biden da Türkiye ona uyacak. O günler geçti arkadaşlar. Türkiye ne Joe Biden'ı dinler ne Amerika'yı dinler.
Kendi yoluna gidiyor. Ha iki sene daha bir sıkıntı var, burası doğru. O ayrı bir şey ama devlet politikası başka bir şeydir. E, Türkiye bu noktada taviz vermez, kararlı tutumunu sürdürür. Joe Biden Yunanistan'ın yanında yer alacaktır yine. E, zaten Trump hükümeti de Yunanistan'ın yanında yer aldı. Son dönemlerde Yunanistan'a yığınak yapıyorlar. Girit'e yığınak yapıyorlar. Üst Güney Kıbrıs'a yapıyorlar. Amerika'nın temel stratejisinde, dünyayı çevreleme stratejisinde özellikle bölgede birçok şey değişmez. Ama bunu sürdürürken küresel projelerde Çin'le ortak olduğu çok nokta var. Doğrusu Joe Biden'ın e, stratejisi daha önceden de demokratlar özellikle Obama döneminde Amerika'yı ısrarla bu tarafa sürdü. Çin'den uzak tuttu. O sürede Çin gelişti. Çin büyüttüler. Çin'i serpettiler. Afrika'da Çin'le mücadele edeceğine gelip bu bölgede İsrail'i koruyalım, İsrail endeksli pro, pro, proje üretelim şeklinde Amerika'nın enerjisini harcadılar. Ee, Joe Biden'ın daha güçlü bir Birleşmiş Milletler dönemine giriyoruz. Küreselleşme mekanizmasında e, dijital projeler tek tek masaya yatırıp açılacaktır. Türkiye'ye baskı yapıp Türkiye'yi çökertecek e, herhangi bir ağır, çok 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 zor durumda bırakacak e, bir şey olacağını zannetmiyorum, olabileceğini. Çünkü yapılabilecek her şey Trump, Trump döneminde de yapıldı zaten. Ekonomik ambargolardan tutun da. Dünyanın başka problemleri var. Şimdi Amerika'da e, koronavirüs e, hızlı bir şekilde yayılmaya devam edecek. Joe Biden'ın muhtemelen kapatmaya gittiğinde asıl sıkıntılar o Amerika'nın kendi içinde başlayacak bu kez ekonomik sıkıntılar. E, bu kış dünya için ekonomik anlamda zor geçecek ama küresel projeler için küreselciler tek tek kartlarını açacaklar. Türkiye'nin e, önümüzdeki dönemde eğer Karadeniz'deki gibi, Akdeniz'deki gibi ya da doğalgaz veya petrol noktasında başarıya ulaşırsa iki sene sonra farklı bir tablo var ekonomik olarak da. Çin'in bu bölgede satın almalara gelecek. Ancak hep şunu söylüyorum, hatırlarsanız televizyon, bazı televizyon programlarında ve videolarımda Türkiye büyüyecek. Onda bir problem yok da Türklerle beraber büyüyecek. Singapur'da büyük ama büyük şirketler. Amerika'da da şimdi risk, koronavirüs döneminde on trilyon dolar arttı dijital şirketler servetlerini. Ama vatandaşta elli milyonda işsizlik oluştu. Uçurum giderekten açılıyor. Bizim şeyimiz Türkiye'nin Türklerle beraber büyümesi, Türk vatandaşlarıyla beraber büyümesi temennimiz. Bununla ilgili ayrı bir video konusu. Ayrıca da bunu çekeceğim. Joe Biden Dünyada geldiğinde A'dan Z'ye Amerikan politikası değişir mi? Söylediğim gibi ulus Amerikancısının yerine küreselci bir Amerikan stratejisi izleyeceği için güçlü bir Birleşmiş Milletler, Çin'i ötekileştirmeden çok işbirliğine gidecekler. Kamuoyu önünde kavga yapabilirler. Yani çünkü sağda da solda da aynı el olunca Hacivat Karagöz misali bir kavgayı yaptırır ama arkada sistem entegrasyonu için ortak projeler yürüteceklerdir. Ee, bu bölgedeki e, Amerika'daki demokratların yaklaşımı da Joe Biden yetmiş sekiz yaşında zaten hastalanabilir her an. Kamala Harris'i başkan olaraktan e, seçtik diye yaklaşıyor demokratlar. E, Amerika vatandaşı olan bir Türk arkadaşımla koronanın ilk günlerinde görüştüğümde ne görüyorsun korona Amerika'da da bu bize yarar demokratlara dedi. İndireceğiz Trump'ı. Biz indiremeyiz ama Trump indirir. E, Korona Trump'ı indirir demişti. Umudumuz korona şeklinde. Hakikaten de sonuç geldiğimiz noktada bu oldu. Küresel aklı tanımadan, okumadan, dünya için plan projelerini bilmeden hiçbir ulus devletin yöneticisi istediği projede başarılı olacağını zannetmiyorum arkadaşlar. Bu nedenle şimdi bana diyorsunuz ya iç siyasete niye girmiyor? Şimdi bir ekonomik düzenin ve sistemin kendisi tartışılmadan ben geleyim, sen geleyim, öte gel çok da bir anlamı yok. Israrla bunu anlatıyorum. Hangi partide siyaset yaparsanız yapın, sistemi anlamazsanız gelirsiniz, size bir cebinize borç verirler, hadi bakalım koçum derler. Bir dönem, iki dönem gidersiniz, iki bin bir gibi yine dibe vurursunuz. Her seferinde vatandaş daha çok borçlanıyor. Onun için sistemin tartışılması, iyi anlaşılması, ona göre politik üretilmesi lazım. Israrla bunu anlatıyorum. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Tekrar konuşmaya devam edeceğiz bu konuları. Ee, görüşmek üzere.